Makyaj yapacaktım. Hızlı hızlı beraber makyaj yapalım dedim. Dışarı çıkacağım. İşlerim var. Görüşmelerim var. Onun için böyle hızlı hızlı günlük bir makyaj yapacağım. Günlük nasıl bir makyaj yapıyorsam <laughs> şu an burada da onu yapacağım. Ben çok fazla kullanmayı sevmiyorum. Şu an Özge'nin BB kremiyle kendi kapatıcımı karıştırdım. Çünkü diğer türlü şu iki ürünü kullandım. Linkleyeceğim bunların hepsini. Bu ikilini kullandım. Çünkü bir tanesi çok kapatıcı beyaz, bir tanesi de biraz koyu. İkisini de bu şekilde dengeledim. En önemli kısım bu kısımlar zaten. Renk eşitsizlikleri olduğu için birazcık bu kısımları bu şekilde toparlıyorum. Bu şekilde alnımdan geçeceğim. Bu şekilde böyle yapacağım. Pıt pıt pıt. Birazcık buradan da gerekiyor sanırım. Buraya da kapatıcımı şu şekilde yayacağım. Ki renk eşitsizliği olmasın. Hafif hafif geçiyorum şu şekilde. Şu an mesela oldu. Gözlerimin üzerine de aynı şekilde. Kaşlarımı zaten jelledim. Buraları da hallettik. Fondöten kısmım okey. Şu an memnunum. Hemen toz bir pudrayla üstüm bak. Bu şekilde pıt pıt geçiyorum. Ay, arkadan aramasınlar ya. Hazırlanıyorum burada. En sevmediğim insan tipi. Önce bir insan müsait misin der, öyle arar. Önce evime gelmeden önce müsait misin der, öyle gelir. Böyle hadsiz insanları hiç sevmiyorum ya. Gerçekten hiç yani. Hiç insanlara böyle tahammülüm yok. Birisinin evinde mesela asla kapı gitmem. Önce sorarım, derim ki hani müsait misin? Geleyim mi falan. Hiç abi anacığım insanlarda bu yok. Hiç direkt çat kapı, hadi gidelim, hadi şöyle yapalım, böyle yapalım. Sevmiyorum. Gereksiz samimiyet, sahte insanları, yüzüme gülüp arkamdan konuşanları, hepsinin farkındayım, izliyorum. Ben bir izleyiciyim. Ben herkesi çok iyi izlerim. Noktayı koyarım. Şu an sadece bir izleyiciyim. Dediğim gibi şu kısımları da şöyle yapıyorum ki yüzümün oval olması için. Aa, bu çok aşağıda oldu sadece. Şu fondöten şeyimi yükselteyim. Allığımı hallederiz. Allığım nerede? O ara allığımı bulurken hemen hızlı bir şekilde highlighter'ımı geçmek istiyorum yüzüme. Evet, böyle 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 böyle. O ara allığımı buldum. En sevdiğim şey. <laughs> Gerçekten allık olabilir. Bu allığımı çok seviyorum. Bu iki çekimli herhalde. Şu fırçayla yapalım. Diğerine kontür yaptık. Şimdi onunla da yaparsak yüzüm rezil olmasın. Zaten 3 dakika makyaj yapmam lazım. Bu 3 dakika makyajı. Hızlı bir şekilde günlük dışarı çıkarken yapacağım makyaj. Bu şekilde.
Süreceğim ama önce dudaklarımı lazım. Tam olarak bunu arıyordum ama bunun ucu bitmiş tabii ki. O zaman şunu alayım. Dudaklarımı biraz sileyim. Fondöten aldım.